Evet, şöyle ördeklerle başlayalım arkadaşlar. Bu ördeklerimizden ortadaki beyaz, yani en arkadaki beyaz, beyazların en arkasındaki beyaz ve gri erkek. Diğerleri dişi diyebiliyorum. Bunlar burada nereye yumurtluyor bir bakalım. Bunlar böyle tek tük yumurta da yapıyor. Kargadan önce biz alırsak, yetişirsek biz alıyoruz. Yoksa karga alıyor. Bir de şurada bir bunların gizli zulaları vardı. Bakıyoruz, yok. Babamın bildiği başka zula varsa oraya yumurtluyorlar. Arkadaşlar kar yağmaya başladı. <coughs> Bu hafta kar yok. Ama e, kar yerde kaldığı ilk haftada ben bunları et için e, yiyeceğim. Eğer onun dışında beslemek için sahiplenmek isteyen olursa bu ördeklerimizi sahiplendireceğim. Bu ördeklerimizin bir kümesi yok. Bizim bahçede serbest geziyorlar. Ee, dediğim gibi yumurtluyor ama şimdi şuralara da bakıyorum. Nereye yumurtladıklarını bilmediğim için, ee, kaç tane yumurtladığını da bilmediğim için yalan söylemeye de gerek yok. Genelde de dışarıda kediler ve kargalar alıyor yumurtalarını. Ama ördeklerimiz güzel, etli. Ee, biz et için değerlendireceğiz. Ben beşini de et için değerlendireceğim. Eğer yani bu hafta içinde sahiplendirmezsek kar yağdığı ilk hafta ben bunları et için değerlendirmiş olacağım. Bilginiz olsun diye paylaşıyorum. Hemen gidelim. Ee, abimize verdiğimiz köy tavuklarının içinden seçeceğimiz köy tavuklarını açarak başlayalım kümeslerimize. Bir yandan da şöyle etrafa bakayım. Şu feriğimiz mesela. Bakın güzel tavuklarımız kaçarak çıkıyor. Tavuk çok. Daha çıkmayan da bir o kadar tavuğumuz var içeride. Gel. Cu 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 cu. Şimdi ben yabancı geldim hayvanlara. Genelde babam yemlediği için. Onlar da çıkıp gelecekler. Ördekler de onların kümesine gidiyor arkadaşlar. Yemlikte kalan bir şey varsa yemek için. E, yemlikte ne kalırsa da ördekler öğütüyor. Şimdi tavuklarımızın içinden abime tavuk ve ferik seçeceğiz. <laughs> O sağ olsun bize güvendi. Biz de güvenini boşa çıkartmayacağız. Dediğim gibi ben bu işin taciri değilim arkadaşlar. O yüzden babam bunu tavuk diye mi ayırmış, horoz diye mi bu feriği ya? Bu ferik horoz bence. Bakın arkada feriklerimiz var. Şu sarı ferik. Heh, tavuğun boğazına bir şey kaçtı. Şu sarı da ferik. İki ferik gördüm. Abime gidecek. Şu horoz feriği de arar sorarız. Horoz isterse bir tanesini horoz götürürüz.
Çünkü horozu da yok. Yeni başlıyor. Tavuklarımızdan götürürüz. Tavukları da şöyle gözümle tarayacağım. Güzel tavuklardan da götüreceğim. Ee, bizim burada yaklaşık otuzdan fazla tavuğumuz var. Yani kırk tane falan tavuğumuz var. Ee, abime bir on beş tane götüreceğim. İsteyen olursa ee, hani sahiplendirebilirim. Google'lerimiz var ayrıca, bu şapkallar. Bakın orada da bir tane var mı? Bakın şöyle şapkallarımız var. Şapkalı Google isteyenlere de sahiplendiririz. Köy tavuğu isteyene de sahiplendiririz. Köy tavuklarımız güzel. Şu tavuğu da bir kurtarayım. Hıçkırık diyor. Boğazına bir şey takıldı. Bakın. Gene bizim tavuklardan, güzellerden. Ya bizde renk cümbüşü tavuklar var. Şöyle beyaz tavuklarımız var. Bunlara ligorin falan diyen var ama değil arkadaşlar. Onlar bizim çok eskiden beri beyaz tavuğumuz çoktur mesela şöyle. Yani bunlar köy tavuğu aslında. Bakın. Kafasına bakın. Yani yumurta isteyen şu tavuğu besleyecek. Kel tavuğu. Bunların içinde horozumuz kalmamış. Bu sene üretmedik. Yani bu sene kuluçka makinesi çalıştırmadım hiç. Kuluçkadan çıkanlar dışında hiç üretmedik. E biz üretmeyince de haliyle horozumuz az oldu. Horozları da hep sahiplendiriyorduk, kesiyorduk. Horozumuz yok gibi bir şey. Ya Hint horozu koyacağız bu sene kümesin içerisine ya da dışarıdan horoz alacağız. Bakalım, nasip. Bismillah deyip birazdan seçmeye başlayacağız. Videonun devamında sahiplendireceğim koşinleri ve sahiplendireceğim Hintleri göstereceğim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız seyretmeye devam edebilir. Bana nasıl ulaşacaksınız kısmında da Instagram üzerinden direkt mesajla ulaşabilirsiniz. Facebook üzerinden Messenger'la ulaşabilirsiniz. Numaramı burada paylaşmıyorum. Çok fazla arayan sorun oluyor.
Elimizin altına da. Şu kadar olma lan.
İlgilenmedi, ilgilenmediğimiz kuşları uçuruyoruz şimdi. Hadi at.
Bu diye.
Neymiş o?
Bu diyemiştir ben. Ben uçarım diyor da şimdi ağır uçacak. Şimdi yavaş yavaş.
Ağır ağır uçurmayacağız. Bunların hepsini satacağız.
Bak. Şimdi mesela aha beni.
Urfalı gibi hepsini birlikte. Lan niye yere bıraksan kuş zaten kalkacak. Fırlatıyorsun kuşu şaşır diyor.
İşte bu şarjdan geliyor.
E ondan sonra kuş şaşırıyor, kedi yiyor, ona da bozuluyor. Şimdi bu bir tanesiymiş arkadaşlar. Bunlar bu arada ne zamandır uçmuyor herhalde. Babam yeni yeni geri uçurayım mı diye çabalıyor. Urfalı gibi şimdi hepsini salacağız abi. Bu videoda neden kuş da var derseniz kuşların da hepsini sahiplendireceğiz de o yüzden.
Bu kuşları da sahiplendireceğiz. Bakın bunlar uçmaya başladı şimdi. Bunun birisi takla atarak kalktı. Yerden at baba, yere koy, yerden kaldır kuşu ya. Sen niye fırlatıyorsun ki?
Fırlatmıyor bunu, yukarı bırakıyor.
Arkadaşlar bunlar geçen toplu olarak on altı tane çektiğim değil mi? Bu on altılar.
<laughs> on altıncı değil.
Bunlar on altının içindekiler. Bakın hani millet oyun moyun soruyor. on altı kuşa bin lira bile demiyorum. Bak hele. on altı kuşa dokuz yüz lira mı dedim? Kaç yapar? elliden çarpsan sekiz yüz yapar. sekiz yüz lira diyor. Adam diyor ki oynuyor mu diyor. Bir de oyun videosu bekliyor. Neyse ya önemli değil. Şimdi o sırada da köpeğimizi çekek. Babam da bir yandan kuş çıkartıyor. Dur köpeği birazdan çekeyim. Şu kuşlar da arada gösterelim. Bakın bu kuşlar bu arada uçmaya başlamış. Babam herhalde biraz sinirlendiği için antrenman verdi bu hafta. <clears throat> Şu an kaç tane? altı tanesi mi havada oldu?
Altı uçak.
E on altı kuştan altısı oynuyorsa zaten o parayı fazlasıyla eder.
Ya o hepsi oynar uçursan.
Şu an fiyatını değiştirme o zaman.
Uçursan hepsi oynar.
Ya uçursan hepsi oynar da uçuramadığımızdan satı yok diyor. Millet anlatamıyoruz ama derdimizi. Tren geçiyor arkadaşlar. Ulaş. Bu da bizim köpeğimiz. Çık yukarı oğlum. Heh. Şöyle bir oğlumu da göstereyim şöyle. Dur oğlum üstümü batırma. Bu da bizim oğlumuz. Burada köpeğimiz. Böyle ben yukarıdan çekiyorum. Küçük görünüyor ama. Ulaş sen yukarıda dur. Ulaş yukarı çıksan. Oğlum tamam ben yanındayım diye. Bu da köpeğimiz. Bunu sahiplendirmiyoruz. Bu bizim. En çok bu yiyor bu arada arkadaşlar. En yiyici bu bizim tayfada. Arkadaşlar kuşlar uçuyor mu diyen arkadaşlara bakın, bir altı tanesi havada sökük, muhtemelen bunlardan yere indirmiş de vardır. Diğer kuşlarımız da bakın şu şekilde duruyor artık. Yani ilgilenemediğimizden hemen size göstereceğim. Yani bu on altıyı sahiplendirelim dedik. Dinletemedik. Diğerleri de böyle durduğu için artık hayvanlar yani bak ilgilenemediğimiz için sahiplendirmeye çalışıyoruz. Yoksa hiçbir problemi yok. Burada on altı ya da on yedi tane kuş var. Topluca sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun. Tavuklarımızdan şimdi birazdan bir abimiz için seçeceğiz. Şimdi önce karınlarını doyuralım ki bugün aç kalmasınlar. <laughs> Bakın tavuklarımız da böyle. Kış olduğu için bu tarafa çıkabiliyorlar. Normalde çıkartmıyoruz. Sebze ekiyoruz. Bunlar da böyle. Şimdi işte birazdan Hintleri ve koşinleri de göstereceğim. Videomuz biraz uzun olabilir.
Topluca sahiplendirme en sevdiğim. Çünkü uğraşmıyoruz. Mesela bu abimiz on beş tane istedi ama şimdi gelip buradan rastgele on beş götüremem ben. Bana güvendiği için seçeceğiz mesela işte içinden beğendiklerimizi. Beğendiklerimizi vereceğiz yani. Beğenmediklerimizi değil. Öyle yanlış anlaşılmasın. Bir on beş tane abime göndereceğim. Götüreceğim daha doğrusu. Göndermeyeceğim. Kalanlardan da bir on beş yirmi tane de kalır herhalde. Mesela şu tavuğumuz biraz rahatsız. Onunla ilgili konuştuk az önce. Onu ayıracağız. Yani kış olduğu için ister istemez rahatsızlıklar oluyor. Arkadaşlar bu arada kuşlarımız da hala uçuyor. Yani sefer videosu falan çekmeyeceğim. Ama oyun oyun soran arkadaşlara da ya bu kuşların hepsi sökülmüş bu arada, haberiniz olsun. Fiyatı da eski söylediğim fiyata göre değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü e, bedavaya kuş veriyormuşuz. Bunlar da koşinler arkadaşlar.
Ulan şu küçük ölürdüm ölmedi bak.
İçinde bir iki tane tabii şey de var.
Neyse.
E, farklı tavuk da var da işte aynı yumurtadan çıkınca içinden ayırmadık. Arkadaşlar bu koşinlerden de yetişkin olanlar bakalım. Orada bir iki tavuk, üç tavuk. Bakalım şu bakın. İki tane oradaki motlet yani benekli tavuk. Şu üçüncü gördüğüm tavuk. Ee, orada bir tane sarı bir tavuk var. O da yetişkin gibi. Yetişkin değil herhalde. üç dört tane yetişkin tavuğumuz var. Ee, küçük tavuklarımız var. Küçük horozlarımız var. Şöyle yetişkin horozlarımız var. Yani iyi, iyi seviyeli koşunlar bunlar. Şu feriyi şimdi götüreceğiz. Bu abimize gidecek. Ee, ha burada da bir ferik daha var. Bunu da götürürüz. Bu biraz Hint kırıymış ama bunu da götürürüz. Bu ferik Hint mi baba?
Hiç da olabilir, şeyde kırmaz olabilir. Ya, derede kırmaz.
Hint, Hint kırması bu ya.
Hiç kırmaz mı? O zaman hiç kırmaz hiç kırmaz.
Abim kul, kul, kuluçkaya da yatırmak istiyordu. Bu bayağı korku olur. Bu feriği götürürüz. Şu beyazdan ama şüphelendim. Bu sence tavuk mu horoz mu?
Hangisi?
Şu beyaz.
Ya tavuk, hayır tavuk yok. Beyaz biliç baksana oğlum.
Vallahi şüphelendim biliyor musun?
Beyaz biliç ya.
Abi ha bak videoda canlı canlı çekiyorum. Babam biliş diyor. Ben de horoz olabilir diyorum. yüzde elli ihtimali var bence.
Yok biliç biliç. Yok biliç.
Zaten yüzde elli ihtimal değil mi her türlü de. Abi horoz çıkarsa da affet beni yani. Bunu getireceğim sana çünkü çok tatlı bir şey. Şu siyahı getireceğim. Hint kırığı bu. Ee, çok kurk olur. Sen kuluçka seviyorsun anladığım kadarıyla. Çünkü makine çıkımı istememiştin.
Onun dışında da arkadaşlar geri size dönersek de böyle de koşinlerimiz var. Mükemmel koşinlerimiz var. Şu küçük olanlar yavru olduğu için daha böyle tüyleri tam parlamıyor, pırıl pırıl görünmüyor. Bunların çünkü biraz daha yaş alması lazım. Yani yaş alması derken bu önümüzdeki bahara bunlar da şunun gibi görünecekler artık. Tüylerini değiştirip yazın. <laughs> Burada da çok güzel koşinlerimiz var. Buradan da küçük takım isteyene küçük, yetişkin takım isteyene yetişkin takım verebiliriz. Bana nasıl ulaşacağınızı herkes biliyorsun, biliyor. Şu tavuğu da götürelim. Bu tavuk da güzelmiş. Hem ayrı kümesten kurtarmış oluruz. Yani bunun bu kümeste durmasının sebebi bu tavuk kuluçkaya yattı bu sene. Bu civcivlerin birçoğunun anasıydı. Ayıramadık. Burada kaldı. <laughs> İşte atıyorum o beyaz civciv de yumurtada karıştı. Köy tavuğu çıktı koşinlerin içinden. Ya da şu da. Onlar burada kaldığı için bu ferikleri bunlarla geziyor. Çünkü diğerlerinin arasına koyamıyoruz. Birbirlerine kızıyorlar bu sefer. Çünkü hepsi bir kümesi benimsemiş oluyor. Ama yeni bir kümese koyduğunuzda, bir araya koyduğunuzda ilk defa birbirine alışarak başlayacak. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Bir de şöyle göstereyim. Bunları bırakmayı bekleyelim mi? Şu kapıyı açayım göstereyim.
Acı bırakma şimdi.
Bırakmayacağım baba, bunu biliyorum.
Döver kavga diyorsun.
Biliyorum baba. Bakın. <coughs> Kuyruğa muyruğa bir bakın bakın. Şu ortadaki kırmızı olan baba horoz. Etrafında beş altı tane horozumuz var. Hepsi babası gibi büyük olacak. Ee, karşıdaki şeyimiz yarım metreden yüksek arkadaşlar. Tüneyimiz. Ona göre hesap edin işte. Burada da Hintlerimiz var. Yani Hintleri de tekrar bırakana kadar şey yapmayın. Hintlerde horozumuz çok fazla. Horoz sahiplendirebiliriz. Ee, yetişkin horozumuz hariç. Yani damızlık olarak kullanıyoruz biz onu. Çok güzel horozlar var arkadaşlar. Yani bunlar daha ötmemiş bebe bunlar. beş altı aylık civarındalar. Ee, Hintlerde horoz sahiplendiririz.
Bir insan zaten onun hepsi öter yumurtlar da lan.
Nisan'a kalmadan öter. Bu horozları ayırsan iki hafta içinde öter.
Zaten öter de. Ya yumurtlar da diyorum yani insan.
Yani bunlar bahara, bahara kalmadan hepsi yetişkin olur.
Bahar hepsi.
Bunlar da Hintlerimiz arkadaşlar. Yani Hintlerim de çok güzeldir. Ben Hintlerin arkasındayım. Yani bu horozların hepsini denemek isteyenler özellikle denesin. İçinde bir tane silme var. Kırmızı Arap. Ee, bir tane ejderha gibi bir şey var. Şey. Şu mesela benekli olan pısmış duruyor da aslında en irileri de o.
Onun önündekinin kafası mükemmel. Bak şu öteceğim ben diyor. Salsak ötecek zaten, kuyruğunu falan ona göre açmış. Bunları ayırmazsak bunlar dövüşmeye de başlar. Arkadaşlar bunlar da Hintlerimiz. Bu arada videonun bir kısmında şu kuşları bırakmıştık ya, onlar hala uçuyor. Bu arada altısı da hala uçuyor. Yani soran kuşçu arkadaşlar var. Arkadaşlar ben kuşları da dedim ki toplu sahiplendirelim. Babam ilgilenemiyor, uçuramıyor. Yazık olmasın. Adam on altı kuşa sekiz yüz lira diyoruz, dokuz yüz lira diyoruz. Diyor ki ellişer liradan işte yani ne ediyorsa oynuyor mu diyor. Ya oynayan da tanesini dokuz yüz liraya vermiyorlar. Aha biz oynayana veriyormuşuz bakın. Videoyu geçen hafta değil ondan önceki hafta çekmiştim. Bu aradaki iki haftalık bile değil, birkaç günlük fark. Ee, çünkü bir birkaç gündür babam herhalde antrenman vermeye başlamış kuşlara. Böyle durumumuz. Ee, koşinleri gösterdik, Hintleri gösterdik. Ördeklerle açtık videoyu. Ördeklerimiz de dediğim gibi şu an on günü on beş günü ya kaldı ya kalmadı. Onları <laughs> sofrada kullanacağız eğer isteyen olmaz ise. Ee, güvercinlerimiz e, kırk kadar var şu an toplamda. kırk adet kadar çıkartırım. E, kümeste kırk kadar olması lazım. E, isteyen olursa güvercinleri de toplu olarak şimdi videonun sonunda yerde de göstereceğim. En son onu da gösterip kapatacağım zaten. Şunlar da köy tavuklarımızın yaylıyor hali arkadaşlar. Bu taraf bizim bahçemiz. Hayvanlar tabi soğuk bu arada, ben bile büzüşüyorum. Bir yandan da yem bekliyorlar. Bakın. Pişt. Bak şu siyahı da götürelim. Ortadaki, öndeki siyahı götürelim. O beyazı götürelim. O ferikmiş zaten o beyaz. bir, iki, üç. Oradan var dört. Abime götüreceklerimizi de ağır ağır kafamda netleştiriyorum. Mesela şu öndeki siyah tavuk mükemmel. Bir köy tavuğu. Ortadaki astrolop. Yani astrolop derken astrolop kırığı arkadaşlar. Ee, şu da feriğimiz zaten. Bu feriğimizin gözlerine bakayım. Ha, bir tane kekme izi var ama görmesinde problem var mı? Yok, görüyor. Bu feriğimiz zaten götüreceğiz. Ferik sayımız az. Şu karşıdaki çilli feriği de babam ferik dedi ama o horoz. O kesin horoz. Onu biliyoruz. O olmaz abime. Tavuk götüreceğiz dedik çünkü. Ondan sonra şu tavuğumuz güzel ama Bilmiyorum, bakarız, bir yakalamaya başlayalım. Şurada bir tane krem legbar kırmamız var. Köy tavuğu yani, artık kırma dediğime bakmayın. Biz köy tavuğu diye besliyoruz ama hafif yeşil yumurtluyor. Abim renkli yumurta da seviyor, onu da götüreceğiz. Şu arkadaki beyaz köy tavuğumuzu götürürüz. Döşü krem. İnşallah bunları unutmam da. Birazdan şimdi kümesin içine girdim ya, yakalamak çok zor oluyor. Bunları birazdan yakalamaya başlayacağım. Şimdi bunlar benden de kaçıyorlar. Bakın geri kümese doğru gidiyorlar şimdi. Babam yem verecek zannediyorlar çünkü. <coughs> Buradan tavuklarımızı götüreceğiz. Video biraz uzun oldu. Seyredenlerden Allah razı olsun. Kuşları da en son yerde göstereyim, kapatayım. Ee, dediğim gibi hayvan sahiplenmek isteyenler de Instagram'dan bana yazsın. Arkadaşlar bizde beyaz tavuk çoğunlukta ama ziraat tavuğu değil. Şöyle düşünün bak, paçası var, kiminin şapkası var. Biz açık renk tavuk seviyoruz. O yüzden şu tavuğumuzun da boğazındaki şeyi kurtaramadık. Hıçkırmaya devam ediyor. Devam ederse de herhalde kesilecek. Bakalım nasıl nasıl olacak. Mesela şu tavuk çok çok güzel. Ama bugün yavaş hareket ediyor diye götürmeyeceğim herhalde. Bakalım kısmet. Sağlıkla kalın. Kuşlara da bakın. Ondan sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar kuşların videosu falan uzadı. Ee, yani kusura bakmayın, bu kadar uzun video seyredilir mi onu da bilmiyorum. Bizim ortalamamız aslında çok az dakikalar. Ee, ama şöyle kuşların ikisi indi, onu da göstereyim. Şimdi doğru söyleyince benim için sorun olmuyor. Yani insanlar bize şey yapmasın, kızmasın yeter. Arkamızdan kötü söylemesin tavuk kuş için. Geri kalan önemli değil. Hemen şimdi şu inen kuşları da göstereyim, uçan kuşları da göstereyim. Kuşlardan ikisi indi.
İnen içeri.
Abi çıkıyorlar.
O yavru.
E, öbürlerine pırıltı oldu.
Olsun ona koyayım.
İnmez, doğru, inmediler.
Cücük Allah senin hayrını versin.
Bakın havada biri fışkırıyor. Bayağı bir pırıltı oldu öbürlerine ama. Bunlar da abi de yeni antrenmanlandığı için böyle atlıyorlar hemen aşağıda kuş olunca. Bakın. Ha, yere indirmeye başlamış. Ha, iki tane daha attı. Yani altıydı, daha hani iki iki koydu. Demek ki sekiz tanesi uçmaya başlamış arkadaşlar.
Bak sekeme.
Yani şu an tam odaklayamıyor. Ama bu antrenmansız mesela bak.
Evet. Havada da sökülmüşler bu arada. Havada fışkıran da var. Ee, dayanıklı kuşlarımızdan biri yere de taklalı indi yani. Yere de hafif hafif indirmeye başlamış. Biri de direkt kondu. Ee, o da daha yeni uçtuğu için normal. Ee, onlar da söyleyeyim yani.
Bir saate tamamlanacak. Tek alacağım bunları.
Birazdan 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 bunların hepsini toplu yerde de göstereceğim.
Tek tek uçuracağım.
Yani bunlar değil, hepsini toplu göstereceğim. Altı burada var. İki daha yeni uçan var. Sekiz. Sekiz tane de yanında olacak muhtemelen. Gibi. Bu geri kalan sekizin de üçü dördü yavru zaten daha cik. Üç müymüş?
Bak kurtay içeride görüyor musun?
Arkadaşlar kuşlar artık inmiyordu da biz artık insin diye. Bakın bu aşağı indirmiş falan.
Dur değil mi?
Perdahlı iniyor ama tabi taklasız indi. Bura on altı değilmiş bu arada. Bura yirmi üç mü oldu?
yirmi üç.
Bura yirmi üç olmuş. Kümesler de yer değişikliği yapmış.
on altı on yedi olan şu aşağı.
He, ben mavi kümes çektiydim. Bunun biraz kanadı sesi daha zayıf. Şu tavayı al da baba. Suluğunu aç.
O tav o tavaya aşağı banyo yapıyor.
Ama içiyor suyu.
İçsin.
<coughs> Kuşlar da böyle. Toplamda kırk tane falan çıkartırız. Ha içinden on tane gönder diyene rastgele on tane göndeririz. Yani <coughs> gene söylüyorum. Rastgele derken millet kötüsünü seçip gönderdiğimizi düşünüyor da biz iyisini seçip gönderiyoruz genelde. Ee, rastgele on tane göndeririz arkadaşlar. O an işte yavrusu olmayan, yumurtası olmayan bak. Mesela bu kuş daha üç dört gündür uçuyor.
Bu şartı tek uçurur lan.
Ama bunun kanat sesi biraz zayıfmış.
Bu buz.
Heh. Bak bunlardan bir tane daha vermiştim bu kalemsizlerden.
Aynı şey yapar. Bu, bu zaman
Aynısı işte ama an anlatamıyorum. Bir tane mesela gözü hastamız var, onu göndermeyiz. Toplu alana veririz, para almayız. <laughs> Yani aynen.
hediye veririz yani.
Çok küçük yavruları hediye veririz. Onlarda sıkıntı yok. Kuşlarımız böyle. Diğer kümesi de böylece topluca göstereceğim. Orada on altı olan öbür kümes miydi benim gösterdiğim? Bakın içinden böyle kuşlar var. Bak. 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 Bu yatmış baba. Bak. Şunu, ay kanadım bantlı.
Kanadı batma.
Yatmış mı?
Yok kanadı batma. İki tanesinin kanadı battı. Ondan şeyin kanadı battı.
Onların kanadını da aç.
Aha açar mısın?
He, aç gitsin.
Ben kaybolur diye sert de kuş atıyor sağa sola. Kaybolur diye baktım.
Kaybolursa da kaybolsun. Ne bak ya. Kuşlarımız da böyle arkadaşlar.
Kedi kaybolmuş.
Evet, daha doğrusu kedi yiyor, evet.
Hemen kendini oraya attı.
Şu biraz kırgın baba. Kırgın dediğimizde kalkıp oynayacak. İki tanesinin gözünde problem var arkadaşlar. O ve onun yanındaki kırgın dediğim oymuş.
Bak değil mi?
Cucu deyince tavuklar koşarak geliyor.
Abi canım yürü.
Ben bir şey boğuyor zannettim, biliyor musun hayvanı?
Yok ben çağırdım ona geliyor.
Arkadaşlar tavuklar da böyle babama alışmış işte yani. Bana çok alışkın değiller de. Ta şu <laughs> bahçenin öbür ucundan koşarak gelen tavuk var. Kuşlar da böyle arkadaşlar. Diğer kuşların da fotoğrafını göstereceğiz. Kuşlarımızın içerisinden sekiz tanesini uçurduk şu an. Yani antrenman şeklinde, öyle bir performans uçuşu değil. Ee, bilginiz olsun diye söyledim. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız Instagram üzerinden direkt mesajla ya da Facebook üzerinden Messenger'la bana ulaşabilirler. Ee, numaramı paylaşmamamın sebebi hakikaten çok fazla arayan oluyor. Çok gereksiz sorular soran oluyor. Ee, çok alakasız saatlerde arayanlar oluyor. Bu yüzden de numaramı paylaşmayı tercih etmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuz uzadıkça uzadı, uzuyordu. Hintlerimizi çekelim. Şu bir horoz. Şu iki horoz. Şu üç horoz. Şu dört horoz. Şu beş horoz. Beş tane yavru horoz.
Bir de altı, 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 altı tavuk.
on iki tane ise altı horoz altı tavuktur baba. Yatsın. Arkadaşlar hiçbiri öyle sıradan hayvan değil. Gene söylüyorum. Biz sadece görsel olarak besliyoruz ama e, yani iyi hayvanlar. Kan olarak sağlam hayvanlar. E, bunlar da ötmek üzere.
Kuş bu yatıyor, altta yumurtayı.
Kurk mu yatıyor kış günü?
Evet.
Aslında Hint'in kurk zamanı da. Bakma işte. Baba aslında yavru alan şimdi alın Hint'ten. Bunlar da mesela horoz ayırdığınız an bir hafta içinde öter. Hangi horoz ayırsanız öter. Şu çapar olanı da ayrıca çok çok beğendim. Yani kilosunun devlerinden olur yani. Çok güzel hayvanları var. İsteyen olursa. Bunlar şimdi birbirinden çekinmeye başlamış. Yarın bir günde kavga edecekler. İsteyen olursa Hintleri de sahiplendireceğiz. Tavuklar değil horozlar arkadaşlar. Horozları. Tavuk sayısı bize kadar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tavuk var hakikaten. Bunlar da keyifli ördekler. Karınlarını doyurdular bugün. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kuşların bir parçası da böyle kümesten çıkmak üzereler. O, o şey mi? Kedinin kaptığı kuş mu?
He.
Bu bizim damızlıklarımızdan kedi kapmıştı bunu.
Hadi ağzı alma.
Aynen. Bu sakat ama iyi damızlıktır. Şurada genç heveslilerden ha. Bunları uçurmuyoruz hiç. Daha bunlarda antrenman hiç. Kalkamıyor zaten muhtemelen, o da şeydir.
Ne var? Ne var?
Böyle genel itibariyle bu kuşlardı arkadaşlar.
Güvercin.
Sağlıkla kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bunlar hiç uçmayanlar.